Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır atmadığım resim videolarını atıyorum. Şimdi sizlerle resim yapacağız. Şunu koyalım. İsterseniz resmimize başlayalım. Ben kamera açısını değiştireceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ne çizelim? Böyle bir kız çizelim. Şu anda ders yapıyordum. Paragraf sorusu çözüyordum, aklıma geldi. Yapmak istedim. Biraz mola verdim. O yüzden arkadaşlar bugün hem konuşuyorum hem yapıyorum. Silgi bulup geleyim. Evet arkadaşlar, zar zor olsa da silgiyi buldum ve sildim. Allah, konuşamadım. Arkadaşlar daha yeni sabah kalktığımdan dolayı sesim biraz kötü <laughs> gelebilir. Şöyle. Şimdi farklı bir kız deneyeceğiz. Aslında çok da farklı değil. Her zamanki gibi. Bugün arkadaşlar size çok güzel bir video geliyor. Ben şunu da düzelteyim. Bugün çok güzel bir video atacağım. Evet, ama bu videodan sonra gelir. Evet, açıları değiştireyim. <clears throat> Arkadaşlar şöyle çiziyordum. Şu anda aklıma bir şey geldi. Arkadaşım benden anime istiyordu. Biliyorsunuz Fatma Nur, eğer videomu izlediyseniz bir tane videomda çıkmıştı. Görüntülü konuşmuştuk. Anime çizmemi istiyordu. Benzedi. Gözlerini falan animeye çevirelim. Ha, bu arada arkadaşlar sesim biraz kötü gelebilir. Çünkü daha yeni kalktım dediğim gibi. Daha çok, yani çok değil, değil ama çok da şey değil. Neyse hadi. Şimdi ben şeyi bilmiyorum. Bunların gözleri nasıl oluyor? Fotoğraf atmıştı ama şimdi nereden bulacağım? Annemin telefonundaydı. Şu anda onu bulamadım. Allah Allah. Bunlar nasıl oluyordu? Bu da çok kıskın oldu. Anlamadım. Allah Allah. Ya nasıldı bu ya? Gözleri çekik biliyorum. Anca bu. Neyse ben onun için bir daha çizerim ama buna benzetelim o zaman.
Evet, benzemedi. Neyse, o zaman başka bir videoda yaparız. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi resmime. Tat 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 tat. Sanki üstüne başka bir kazak var. Bakın boğazlı. Şeffafımsı bir elbisesi var. Ayaklarını unutmuşum. Ayaklarını sildim. Kötü oldu. Ve böyle oldu. Evet. Görüşürüz.